Arkadaşlar bugün hayvanat bahçesine geldik. Esila ve Batın'la hayvanları gezeceğiz.
Olabilir.
Anne.
Efendim anne. Arkadaşlar burada bir sürü hayvan var. O kadar güzel ki. Bak bak Esila, burada ne var bak. Samir bak.
Kemal. Pıs diye. Bunlar piton yılan ama.
Aa, bu ne? Baba bu ne? Sinek. Sinek bu.
Oo bak orada da var. O çok güzel, ikisi sarılmış birbirine.
Baba.
İki tane var orada, gördün mü?
Görüyorum.
Sinek.
Nasıl kamuflaj? Çok güzel hayvan ya. Anne bak burada.
Yüzü de var mı?
Bak bak yılanlara bak.
Yüzü var mı?
Var tabii. Gel bakayım iguanaya bakalım kızım gel. İguana o taraftan geç.
Oo, yılana bak Batın.
Aa, sineklere bak.
Görüyor musun? Böceklere bak, evet oğlum, bir sürü böcek var, gördün mü?
Esila. Arkadaşlar bir de burada çok güzel parklar var çocuklar için, biliyor musunuz?
Tırmanacak mesela.
Esila geldiğimizden beri tutturmuştu, parka gelmek istiyordu. Şimdi parka geldik.
Hadi in oğlum. İn kızım sen de.
Arkadaşlar Esila şimdi bu kocaman tırmanma duvarına tırmanacak, biliyor musunuz? Gel. Aa, istemedi. Hayret. Normalde tırmanırdı ama buraya binecekmiş. Birazdan tırmanacak. Eminim. Hayır oğlum, bırak sen. Elimi tut, elimi, elimi.
Ben de.
Evet, şimdi arabalara gidiyoruz.
Anne, ben de. Ben de kızım anne. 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 Anne ben de.
Babası. <laughs> Oğlumuzu alsana. Aslında kapı oradan arkadaşlar ama biz buradan <laughs> geçeceğiz.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, here
Eşeğe bakın ne kadar tatlı. Gerçekten çok sevimli. Arkadaşlar burada bir sürü hayvan var. Biz tavşanlara baktık. Bir sürü kuş türlerini gördük. Şimdi lamalara bakacağız. Esila bir tane küçük midilliye bindi. Dur bakalım.
Bunlar tükürüyormuş.
Gel bakayım. Sev sev. Dişi dışarıda değil mi? <laughs>
Baba.
There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.